Evet, bugün Le Chic'te yiyoruz. Bakalım. Maskem çantamda. <laughs> Aşk olsun Okan. Bana? Yok. Maske verin bana. Maskeyle mi yemek yiyeceğiz? Yerde halı var. Hmm. Güzel. Beğendim. Hmm. Çekiyorum. Evet, geniş açıyla giriyoruz. Ney tabağı? Meyve tabağı. Hadi onu da yap bari. Hepsini yiyeceğim. Burada ev yemekleri varmış değil mi? <laughs> Merhaba. Ay şunlardan hangi birinden yesem şaşırdım gerçekten. Hepsinden birer kaşık aldım. <laughs> Ekmek reyonumuz. Salata. Şurası salata. Burası soğuk meze. Hala tatlı mı seçiyorsunuz? <laughs> Yakalandınız. Hı hı. Meyveler. Allah'ım neler neler. Gene yakalandım Burcu. Gerçekten bunların hepsini biz mi yiyeceğiz ya? Okan. Sen yiyeceksin. Ben diyetteyim desem kimse inanmaz galiba. <laughs> Nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Ay gerçekten yediklerimiz bizi şu an e, cennete taşıdı. Yani bu kadar kaliteli bir açık büfe gerçekten görmedik yani. Ne ararsan var, ne ararsan. Ben ne yedim? Deniz mahsulleri çok güzeldi. Hiç bilmediğimiz şeyler çıktı. Bir kere erik dolması. Onun içinde ne var ya? Gerçekten şu tabağımı göster. Henüz tabii burada deniz mahsulü yok ama şu erik dolması. Sen ne demek istersin Okan'cığım? Her yediğinde kendini kaybettiğin şey ne? Enginar kalbi vardı bir tane. O çok güzel.
Covid zamanlarında çok güzel önlemler almışlar.
Evet.
Herkese öneriyorum.
Tertemiz sırayla giriyorsun, alıyorsun. Tamam neyse artık ara veriyorum. Yemek yemem lazım. Görüşürüz. Hoşça kal.
Ben yemeği tatlıya ulaşmak için kullanıyorum.
Ersin gelemedi Ersin. Onun için çok mutsuzuz.
Ama onun yerine de yedik. Bence iyi yedik yani. <laughs>
Ben bayağı iyi yedim Ersin'in. Ay, Ersin nereden
Burcu bile yedi yani.
Yani Burcu bile yediyse Ersin'i konuşuyoruz şu an zaten.
çıktı ya? Ersin'e video atıyorsunuz bunu öyle mi?
Evet.
Ben videonu koyacağım diye.
Ersin, burası tam senlik dostum, üzgünüm ama senin için de <laughs> yedim dermiş.
Bunu da koyarım sen merak etme. Ersin gelemediğin için kederliyiz.
Hiç üzülme.
Ee, ama çok eğlendik. <laughs> Birazdan zafiyet geçecek olan arkadaşı görüyorsun.
Öncesi.
<laughs> Diyor ki battı balık yan gider. Ödem attırsın diye ananas yedi az önce. Ama dedim ki üzgünüm yani ödem değil o.
Benim de
Bizzat yağ olacak yani. Kusura bakma Okan. Yani. Hala yiyor.
Sefam olsun.
Hala yiyor, inanamıyorum. <gasps>
Şu an elimizde olan tek mutluluk yemek yemek.
ya köpekleri gönderdiler.
Evet. Maalesef tek mutluluğumuz yemek yemek olduğu için hayat bizi buraya getirdi. Ne yapalım? Ha, bu arada neymiş? üç yüz elli lira girişi var buranın. Ee, e, e, şey yaparsanız hani zaten otel müşterisiyseniz, sisisiyseniz
Kahkaha efekti.
Sesi
açık büfeye girebiliyorsunuz ama ayrıyetten yemek yemek isterseniz öğlenleyin iki yüz elli lira, akşam için de üç yüz lira ödüyorsunuz.
Öyle yap.
Biz, bizim ne yaptığımızı karıştırmayacaksın. Evet, buralarda da konaklanıyor gördüğümüz kadarıyla. Önünde böyle çok güzel iskelesi var. Biz şu taraftan girdik. Evet, dekin üzerindeyiz. Herhalde günlük gelen misafirler o tarafta oluyorlar. Burası da otel müşterilerine açık. Şu içeriden mi yürüseydim ne? Evet, buradan odalara daha yakından bakacağım. Sanırım kendi havuzları var. Evet, burada şöyle üçgenimsi bir havuz sanırım. Hı? Hı, güzel. Peyzajına bayıldım. Minik minik. Oo, çok güzel. Ama asla gözükmüyor. Baştan alıyorum. Tek katlı görünüyor. Araları birleştirmişler galiba. Şimdi oturduğumuz yere doğru gidiyorum. Karnımız doydu, çok mutluyuz.
Ee, biz D J olmayan mekanlara girmiyorduk değil mi Burcu?
Tarzımız değil hani.
Orada. Merhaba D J. Gözlüklü D J. Oo. <laughs> Az önce ne?
Ee, Okan Aliya'nın bir parçasını isteyecekmiş. İstek parça D J'ye söyleyecekmiş. Ne olmuş peki?
Kimi?
Aliyah diye birinin parçası.
Aliye. Ne olmuş?
İstemeden çalmış. Adamın öyle bir yeteneği var.
İstemeden çalmış.
İçinden geçeni bile o kadar.
Bir de yani altıncı hissi. Aha, biz altıncı hissi olmayan D J'leri de dinlemeyiz yani asla.
Kamera mı ters biraz?
Biraz bir var sanki.
Temiz.
Konumunu da çok beğendik. Şu, burası Gümbet Koyu. Şu taraf genelde kalabalık olan <laughs> kısmı. Biraz ondan uzağız. Hatta şurada
Ne?
değirmenler var. Değirmenler. Evet, şu uç tarafta, bu dekin ucunda, e, tekne bağlama yerleri var. Onun hemen yanından denize giriyorsun şu taraftan. Buranın böyle lacivert, beyaz ve ahşap görüntüsünü çok beğendim ben. Birbirine çok yakışmış. Tam Bodrumluk. Evet, konumundan bahsediyordum. Şu yan tarafta Royal Arena'nın yeri var. Hemen şu arka tarafa doğru sanırım Frame Residence olması lazım ama gözükmüyor. Frame'in şantiye şefliğini yapmıştım ben. İnşallah bir gün onun da videosunu çekeceğim. Burası işte bar kısmımız. Evet, bu kısımlar duş. Ve tuvaletler. Hı hı. Yukarısını böyle kapamışlar ama şuradan açık. Hepimizin üstünü kapatan şey bu. Evet. Şurası erkekler tuvaleti. <laughs> Üstlerini açık bırakmışlar tuvaletlerin. Ama çok mantıklıca kapamışlar.
Big games are easy than the other games. Unfortunately. Every time we have to control the game. Some possibility, some big chances, some big occasion, something like that. But what can I do?
Günü bitirdik. Ne hissediyorsunuz guys?
Çok iyi.
Çok iyi. <laughs> Ne az önce bomba hissediyordu. Şu an çok iyi hissediyorum.
Le Chic.
Le Chic, evet, gelin, çıkın çıkın gelin diyeceğim ama yemek yemeye gelin mümkünse. Çünkü yemekler <laughs> efsaneydi. Biz zaten Okan'la ikimiz hele yemek yemeyi hiç sevmeyiz.
Ben çok severim.
Ee, Burcu bayılır, evet doğru. Her halinden alıyor, görüyorsunuz. Her yerinden kilolar akıyor.
İndiğimizi asla hatırlamıyorum ya.
<laughs> İndik, yokuş indik. Şimdi arabamıza geldik. Neyse, bir başka videoda daha görüşmemek üzere. Hoşça kalın.